21.sini planladığımız Dersim Munzur Festivali'nin bugün programı artık deklare edilecek. Programımız madencilik yamasına karşı doğayı ve yaşamı savunuyoruz şiarıyla başlattığımız bu seneki programımızın ana şiarı bu. Ama her zaman olduğu gibi 21.sini yaptığımız bu program maalesef yine bazı izinsiz ve benzeri çalışmalarla karşı karşıya kaldık. Özellikle bir gün stadyum çalışması vardı ama stadyumla ilgili İl Spor İl Müdürlüğü maalesef tadilat dolayısıyla izin verilmediğini söylediler. Ancak dönem içerisinde zaman zaman işte Covid ve benzeri güvenlik endeksi durumlardan kaynaklı festivalimizi yapamadık. Bu sene komisyonumuzun, komitemizin, demokratik kitle örgütlerinin bu süreci özellikle geçmişteki süreci de değerlendirerek bu programı, bu festivalimize iyi hazırlandığını ve bu festivali daha iyi bir şekilde dışarıda gelen misafirlerimize, demokratik kitle örgütleri ve kurumların, bütün dostlarımıza daha iyi bir çalışma amacıyla uzun bir mesai verdiler. Ben huzurunuzda emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Biraz başlık açısından size bilgi vereyim. Sonra temsilci arkadaşlarımız bununla ilgili daha detaylı bir bilgi verecekler. Programımızın genel konsepti panel, konser, tiyatro, kültürel çalışmalar, yerel dinamiklerle ilgili çalışmalar, ana dilde çalışmalar, işte kadın, çocuk, tiyatro ve benzeri bütün çalışmalar, Dersimli yazarların içinde olduğu 4 gün boyunca bu bölgedeki yaşamı, bu bölgedeki kıranları, bu bölgedeki hikayeleri anlatan çalışmalar, yine yazarlarımızı anlatan bir çalışmalar söz konusu. Çeşitli tiyatrolar olacak, çocuk tiyatrolar ve ana dilde tiyatrolar ve aynı zamanda da film gösterileri olacak. Süreç içerisinde beklentimiz şu, muhtemeldir dışarıdan Dersim'e çok fazla insan gelecek. Sürece uygun bir, yani programımıza uygun bir çalışmanın sürdürülebilmesi için gelen dostlarımızın, arkadaşlarımızın aldığı kararlara uygun bir şekilde davranması. Çünkü maalesef nüfusunun çok fazla üstünde bir insan sirkülasyonu olacağından kaynaklı toplumda bazı kaygılar gelişiyor. Yine hem toplu çevredeki kirlilik, Munzur Su ve vadi üzerindeki yoğunluk, o baskı ve benzeri şeylere daha düzenli, daha dikkat ederek herkesin uymasını talep ediyoruz. Yine süreç içerisinde belediye ve komitedeki arkadaşlarımız bunun denetleyicisi olacak. Esnaf Sanatkarlar Ticaret Sanayi Odası, siyasi kurumlar, baro, TMMOB, bütün bunlar da bu süreç içerisinde bu şeyleri takip edecekler. Süreç içerisinde olacak sıkıntılar bir komitede verilecek telefonlar ya da bildirilecek adreslere başvurarak aslında oradaki sorunların çözümüne dair direkt komiteyle diyalog kurulması önemli bizim açımızda. Çünkü her festivalde zaman zaman bazı sorunlar, sıkıntılarla karşılaşabiliyoruz. Sudan tutun, kalmadan tutun birçok şey. İzinlerle ilgili bütün başvurularımız yapıldı. İl makamınca daha yazışmalar bize gelmedi ama ben bu dönem festivalin yapılacağına dair kanaatimizin olduğunu, herkesin buna uygun davranacağını düşünüyorum. Şimdiden festival Dersim halkına, Dersim'deki bütün dostlarımıza hayırlı olsun diyoruz. Ve emeği geçen yine de dostlarımıza, arkadaşlarımıza, siyasi partiler, demokratik kitle örgütü arkadaşlarımız, herkese huzurunuza teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun. Evet.
Bu yıl 21.sini düzenlediğimiz Munzur Kültür ve Doğa Festivali'nin son aşamasına gelmiş bulunuyor. Bugün başkanımızın da ifade ettiği gibi programın bitmiş halinde tümünü sizlere ve basınla paylaşılacak. Umarız bu yıl gerçekten Dersim halkının istediği biçimiyle kendi kültürümüze, inancımıza uygun bir şekilde gerçekleştireceğimiz inancı güçlüdür. Şimdiye kadar gerçekleştiremediğimiz, gerçekten 25 yıllık içinde özlem taşıyan program dolu doluya çok zengin programlar içerisinde bulunmaktadır. Başkanımız genel başlıklar halinde hepsini tek tek ifade ettiler ama bu yıl özellikle basında ve tüm kamuoyuyla açıklayacağımız şekliyle dünyaca ünlü Belçika'dan opera sanatçımızdan, yine Yunanlı sanatçı, arkasından Erbil'den gelen sanatçı, Erivan'dan gelen halk oyunları, İsviçre Federal Milletvekili ve arkasından gerçekten 25 yıldır hayalini kurduğumuz Küba'dan bir grupla bu yıl Dersimli ve Dersimli dostlarıyla hep beraber bir arada olacağız. Bir nevi gerçekten uluslararası bir festivale dönüşmüş durumdadır. Çok zengin içerikleriyle birlikte bu yıl 21.sini düzenleyeceğimiz çalışmayla faaliyet yürüteceğiz. 2 Ağustos'ta Nazmiye Düzgün Baba Kültür Etkinliği ile başlayan 3, 4, 5 Ağustos tarihlerinde de yine Dersim Merkez ve Pertek, Hozat, Ovacık ilçelerimizle, Mazgirt ilçelerimizle birlikte 4 günlük dolu dolu bir festival etkinliği olacak. Kültürel çalışmaları çok zengin. O yüzden tüm Türkiye'de bulunan ve dünyada bulunan Dersimli ve Dersimli dostlarımızı bu büyük halayda buluşmaya ve hep beraber büyük halaylarla birlikte Dersim'de omuz omuza olmaya bekleriz. Hepsize teşekkür ederiz.
İlgili başvurularımızı yaptık. Hem de çadır alanları belirleyerek hem çadırla gelmelerini sağlamak hem de bizim de burada katkı sunabileceğimiz, destekleyeceğimiz bir çalışma olacak. Ama esas olarak 20'ye yakın yapılan festivallerde daha çok bu bölgede bulunan yurtlar kiralamaya gidiliyor ya da Milli Eğitim Müdürlüğü'ne başvurarak, Valilik Makamına başvurarak buralar kiralamaya çalıştık. Yine aynı süreçte özel yurtlarla diyalog kurmaya başladık. Oralarda da bir çalışmamız var. Ama bunların her biri ne kadar yaparsak yapalım gelen kitleyi karşılamayabilir. Muhtemeldir. Kitle burada Dersim halkıyla bir diyalog kuracak. Burada aynı zamanda bu çalışmalara rağmen, bu planlamalara rağmen aynı zamanda burada çağrımız olsun. Dersim halkı dışarıda gelen her bir dostumuzu dışarıda bırakmamak adına en az bir tane ya da iki kişiyi kendi evine meyman etsin, misafir etsin. Onlarla diyalog kurmasını önemli olduğunu düşünüyoruz.